Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ev inşa edeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle yaratıcı diyelim. Arkadaşlar sizlerle birlikte bir ev yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bakalım bakalım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle gideceğiz. Şöyle birkaç eşya alacağım. Bir dakika. Şöyle. Şöyle şunu alalım. Tane balık falan şundan aldık. Şöyle yok, bundan almayacağız. Şöyle zengin ev olacak arkadaşlar. O yüzden zengin bloklar, elmas bloklar lazım. Şimdi şunu yerleştirelim. İşte şöyle şunu koy, koy. Şöyle. Arkadaşlar şöyle koyacağız, koyacağız. Şurası kapımız olsun. Şöyle şunu şuraya koyalım. Şuraya da şuraya koyalım. Yok, bunu şu bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Üç tane. Hmm. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar şimdi şöyle yanlışlıkla şuraya koyduk. Kıralım şunu. Bir dakika arkadaşlar. Şunu iki tane kapı olacak. İkili kapı. Neyse. Şöyle. Tane de şöyle koyacağız arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, arkadaşlar şöyle ne diyeyim? Aha. Şöyle tamamdır. Şöyle, şöyle koyalım. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle şöyle. Hep elmas yapacak değiliz arkadaşlar. Her yere elmas yapacak değiliz. Burada zümrüt ya bu. Alalım. Şöyle zümrüt. Zümrüt. Şöyle şunu basalım. Sayı zümrüt bloğu yapacağız. Bir dakika. Zümrüt. Bir dakika. Şöyle. Aslında bir kat daha yapayım diyorum ama.
Şuraları işte bir kat daha yapacağız arkadaşlar şöyle. Bir, bir sürü şey koy, eşya koyabiliriz oralara. Bir sürü şöyle eşyalarımızı koyabiliriz. Hı, tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi çatıyı da yaptık zümrüt bloğuyla. Şimdi şu ikinci kat yapalım da. Evet, üçüncü kat da olacak arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle. Evet arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olup like atmayı asla unutmayın. Bu arada. Şöyle gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ee, şurayı aç, kapat, kapat. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şöyle alalım bakalım. Koy. Şöyle bir daha koy. Bir daha koy arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bakalım bakalım. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle. Evet. Bir tane daha yapacağız. Şöyle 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 arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle şöyle şunlara şuraya merdiven yapacağız. Şöyle merdiven alalım. Merdiven şuraya. Şöyle arkadaşlar. Bir tane de şöyle. Bir tane de şöyle. Buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Hmm. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir katımız daha olacak. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle şunu kırmamız lazım. Çünkü çatımız olacak. Bir dakika. Koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle koyalım. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Evet, şuraya da merdiven koyabiliriz şimdi. Evet. Şimdi şöyle ya, yanlış yere koyduk ha. Şöyle şöyle inşa ediyoruz. Üçüncü katımızı.
Arkadaşlar yanlış yere koyduk. Evet arkadaşlar şimdi şöyle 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 evet şöyle. Evet arkadaşlar şimdi şöyle şöyle şöyle. Hmm. Evet. Evet arkadaşlar, yağmur da başladı. Hemen buraya kapat. Her yer yağış olur. Şöyle bakalım, kapatalım. Evet arkadaşlar. Şöyle. İşte burada uyumayacağız. İşte başka, başka yerde. Burada şöyle meşale. Bu ne? Ruh meşalesi. Şunu takalım. Şöyle koyalım. Koyalım. Şöyle koyalım. Ruh meşalesi. Bunu meşale koyalım. Şöyle. Neyse biz bunları koyalım. Meşale koyalım. Ses çıkıyor. Bu meşaleden ses çıkıyor. Tutucu bir ses. Neyse arkadaşlar şöyle. Meşaleleri aldık. Hmm. Tekrar koyalım. Arkadaşlar şimdi kırmızı yatak da alacağım. Şimdi B şey yatağı da alacağım. Neydi ya? Sarı yatak yok, yeşil yatak var. Şimdi iki tane koyacağız buraya. Şöyle koyalım. Yatağı kırmızı olanı meşale koyalım.
Şimdi de kapı koyacağız. Kapı. İkili kapı. Kapı kapı. Ve şöyle. Evet arkadaşlar şöyle. Kapı iki tane. Evet arkadaşlar şöyle gidelim bakalım. Sandık. Evet sandık. Sandık bulalım. Evet buldum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hmm, şöyle. Şöyle arkadaşlar şimdi üçüncü kata gideceğim. Evet arkadaşlar videom bugünlük bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı asla unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.